İnsanoğlu yüzyıllardır rende kullanıyor aynı şekilde. En çok kullandığım, benim her seferinde kepçe, kepçe diye <laughs> devam ettiğim. Aa, şeyi unuttum. Yumurta fırçası. Yumurta fırçası da <laughs> önemli. Turuncu alırsanız daha çok sevinirim. Ya da çok böyle işte alengirli şeyler oluyor ya, alengirli bir şey düşünüyorum. Portakal Ağacı'na hoş geldiniz. Bugün Portakal Ağacı'nın stüdyonun başka bir bölümünden sizlerle beraber. Siz genelde bizi işte mutfak kısmında görüyorsunuz. Bugün dedik ki çok fazla sorular geliyor. Ya işte Hatice, kullandığın minik minik aletleri çok seviyoruz. Onu nereden aldın? Kaşık nereden? Kepçe nereden diye çok soruyorsunuz. Bugün işte size Portakal Ağacı Stüdyosu'nun malzeme deposundan sesleniyoruz ve her şeyi nereden alıyoruz? En çok mutfakta Portakal Stüdyosu'ndaki en temel kullandığımız, benim her videodaki arkadaşlar genelde oraları kesiyorlar. Ben bir şey yaparken diyorum ki eyvah kepçeyi unuttuk, eyvah ölçü kaşığını unuttum diye. İşte bugün size Portakal Ağacı'nın mutfağındaki temel aletler neler onları tanıtmak istiyorum. Hem de böylece kullandığım markaları, neyi nereden alıyorum, en çok kullandıklarım neler onları tanıtmak istiyorum. Burada neler var? Burada işte ölçü kapları var, rendeler var, karıştırma aletleri var, bıçaklar, karıştırma aleti ne demek? Karıştırma kapları var. Peki ilk başta her videoda en çok gördüğünüz ölçü kaplarıyla başlayalım. Bunlar benim en sık kullandıklarım. İşte 1 litrelikten 250 mililitreliğe kadar değişen boyutlarda sıvı ölçü kaplarım var. Biz bunları Paşabahçe mağazalarından almıştık. Ama ya Hatice bu kadar da annemin de işte gene abidik gubidik alengirli şeyler olmasına gerek yok. Gayet bu da sanırım gene Paşabahçe'dendi. Normal bir ölçü kapı. Bunda hatta daha da iyi çünkü kaç su bardağı olduğu da yazıyor. Hem mililitresi yazıyor hem kaç oz olduğu, yani işte yabancı Amerikan tariflerinde çok fazla rastlarsınız. Hem kaç mililitre olduğu hem de kaç bardak olduğu da yazıyor. Bunlar benim en çok kullandığım sıvı ölçü kapları. Şimdi size buraya birkaç tanesini çıkardım ama esas ölçü kapları bizde çok fazla var. İşte bardak çeşitlerine göre var, 250 mililitre dediğim gibi Amerikan ölçülerine göre var. Ama ben genelde videolarda en çok bu arkadaşları kullanıyorum. Onun dışında bir de kuru malzemeleri için olan bardak ölçülerimiz var. Bunları nereden almışım acaba? Bunları evet muhtemelen internetteki alışveriş sitelerinden almıştım. Gayet basit, ölçü kaşığı, ölçü kapları diye aratırsanız bulabilirsiniz. Ama ben biliyorum şimdi pek çoğunuzun bana yazdığı için biliyorum. Hatice, biz en çok bakır olanları seviyoruz. Çünkü ben de en çok onları sevdiğim için en çok onları kullanıyorum. Ben Korkmaz'dan almıştım. Yani Korkmaz'ın sitesinde bu mesela yarım su bardağı, bir su bardağından başlıyor. İşte yarım su bardağı, 3'te 1 su bardağı, 4'te 1 çeyrek su bardağı diye devam ediyor. Onlar dışında bir tane daha var sitenin ya da işte kanalın iyi izleyicilerin bildiği kaşıklar, kaşık ölçü kaplarım var. Bunlar da çeyrek tatlı kaşığı. Daha doğrusu yabancı tariflerde çok görürsünüz. Teaspoon yani çay kaşığı ölçüsünden başlıyor ama onların çay kaşığı yani onların içtikleri çay fincanda olduğu için tatlı kaşığı aslında. Yani yabancı bir tarifte eğer çay kaşığı diyorsa bu tatlı kaşığına denk geliyor. Bunları da Korkmaz'dan almıştık. Devam edelim. Ölçü kaşıklarını bitirdik. Neye geçeyim? Evet, en çok kullandığım, benim her seferinde kepçe kepçe <laughs> diye devam ettiğim mutfak aletlerine geçelim. Bu işte maşamız var, kaşığımız var, çırpma telimiz var. Bunları çok fazla kullanıyorum. Bunları niye çok seviyorum? Çünkü tutma yerleri ahşap ama esas olayı gören kısımlar silikon. Bu yüzden hem de çok tatlı duruyorlar <laughs> bence. Bunları da Zara Home'dan almıştık stüdyo için. Ama tabii ki mutfağın görünmeyen kısmında 500 tane kepçemiz var. Ondan başka evet spatulamız var. Bu da benim en sevdiğim spatulam. Bunu Shibo Home'dan almıştık. Başka Tantitoni'nin de hani bazen videolarda görüyorsunuz tek renk böyle bebek mavisi, turuncu, pembe spatulalarımızı Tantitoni'den aldık. Ama bu işte en sağlam olan benim en sevdiğimi Shibo'dan aldık. Devam edelim. Başka nelerimiz var? Başka işte o karıştırma kaplarımız var. Bu karıştırma kapları bizim için çok önemli. Çünkü siz işte günde bir tane video yayınlıyoruz belki, işte haftada belki iki tane video yayınlıyoruz ama biz stüdyoya girdiğimiz zaman bazen bir günde 5 taneden 7 taneye kadar video çekiyoruz ve o sırada işte sürekli olarak kaplar kirleniyor. Karıştırma kapları çok kıymetli bizim için. Bunların da değişik değişik boyutları var. Bunları da Paşabahçe mağazalarından aldık. Bir de tabii ki esas o malzemeleri koyduğumuz kaplarımız var. Onları da şöyle göstereyim. Bunlar bizim bütün malzemeleri koyduğumuz, çünkü camda koyup da videolarda öyle göstermeye özen gösteriyorum. Daha güzel gözüküyorlar hem de daha net çıkıyorlar. Bunlar bizim bütün malzemeleri koyduğumuz, tek tek malzemeleri içlerine yerleştirdiğimiz kaplarımız. Bunlar işte kavanozlarımız, en çok bunu soruyorsunuz ama nereden aldığımızı bir türlü hatırlayamıyorum. Videoların sonunda tabii ki bir de size fotoğraflarını çekiyoruz onların Instagram'a, sosyal medyaya. Aynı zamanda da kapak fotoğrafı için. Onlarda da tabaklarımız var, bardaklarımız var. Bunları genelde sütlü tatlılar için koyuyoruz. Kaselerimiz var. Diğer kısmı şu aradan sonra anlatayım, <laughs> devam edeyim. Bir başka önemli şey ne? Tabii ki bıçaklar. Eğer hani sıfırdan bir mutfak kuruyoruz Hatice abla, ilk almamız gereken şey ne? İlk almamız gereken iyi bir bıçak. Şöyle oluyor, bendeki durumu anlatayım arkadaşlar. Baştan gidiyorsunuz, biz bunu M Plus'tan almıştık. VMF markalı bir bıçak seti aldık ve işte şef bıçağı var, doğrama bıçağı var, soyma bıçağı var. Ama sonra ne oluyor? Sonra şöyle oluyor. Eğer çok büyük, yani işte bir tavuk kesmiyorsanız, bir büyük boyutlu bir et kesmiyorsanız çok sevdiğiniz 3 tane bıçağınız oluyor.
Bizdekiler gibi. Bunlar benim şey diyorum artık böyle her seferinde videoya başlamadan önce uğurlu bıçağım nerede diye bunları aramaya başlıyorum. Çünkü her videoda işte bunu kullanıyoruz. Sonra tekrar yıkayıp tekrar ben bunu kullanmak istiyorum. Çok bu Global marka. Bunu bana çok sevdiğim bir arkadaşım Amerika'dan göndermişti. Ama hani sizin de sevdiğiniz herhangi bir bıçak olabilir. Bunlar Victorinox marka. Victorinox markaları Karacalar'da, Jumbo'larda, kasanın hemen yanında çok sık görürsünüz. Bunlar işte bir tanesi domates bıçağı, bir tanesi soyma bıçağı gibi. Bunlar benim en çok kullandığım 3 tane bıçağım. İyi bir bıçağınızın olması çok önemli. Yoksa delirtiyor o bıçak olayı sizi. Başka <laughs> neyi anlattım? Rendeler. Evet, rende var. Rende önemli bir malzeme. <laughs> Şey geldi aklıma. Yıllar önce şimdi ilkokuldayız. Öğretmenimiz diyor ki işte mesela taşıtlarla ilgili bir kompozisyon yazın. Ben başlıyorum, diyorum ki insanoğlu yüzyıllardır taşıt kullanır. Sonra da işte yiyecekle ilgili bir şey. İnsanoğlu, yani diyorum ki Hatice, bir insanın bütün kompozisyonu insanoğlu yüzyıllardır diye başlıyor. İnsanoğlu yüzyıllardır rende kullanıyor aynı şekilde. Rende önemli ama hani böyle dört tarafı farklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama bizim videolarda daha size net gösterebilmek için, yani hani nasıl rendelendiğini gösterelim diye kullandığımız el rendelerimiz var. Bunlar Microplane marka ve bunları da yanlış hatırlamıyorsam gene M Plus'tan almıştık. Rendelerden bahsetmişken bıçaklardan bahsettim. Rendelerden bahsettim. Son bir kesici şeyden daha bahsedeyim. Soyma bıçakları. Soyma bıçakları da gene işte bunların jülyen olanları var, normal soyma bıçakları var. Bunları da çok kullanıyoruz. Bu Ikea, bu da Silit markaymış. Bir soyma bıçağı bir mutfakta olması gereken aletlerden bir tanesi arkadaşlar. Evet, bizim videolarda her seferinde böyle pıs diye alttan sarımsakları gördüğünüz sarımsak dövücümüz var. Havanlarımız var. Bunu sanırım yanlış hatırlamıyorsam Paşabahçe diye hatırlıyorum ama Crate and Barrel. Hani bir zamanlar Crate and Barrel diye bir mağaza vardı, Türkiye'ye geliyordu. Sonra <laughs> kapattılar. Gelmiyor artık. Eleklerimiz var. Bu da tabii tanıyabilirsiniz. Gene bu serinin eleği. Bunlar da Zara Home'dan. Size belki bir temel tencere videosu ayrıca çekeriz ama benim küçük malzemelerle beraber en çok kullandığım bir tane tavamız var. Bunu da en son Shibo'dan almıştık. Bir tane de sos tenceremiz gibi bir tenceremiz var. Bunu da dışı bakır olduğu için sanırım bu kadar çok seviyorum. Bunu da M Plus'tan aldık. Patates ezicimiz var. Niyeyse evdeki bütün patates ezicileri stüdyoya getirmişim. Dün mesela bir haluj yapıyordum. Bir Çerkez yemeği, hinkal da diyorlar Anadolu'da. Patatesleri ezmeniz lazım arkadaşlar. Diyorum ki bir insan hiç mi kendi evinde bir patates ezici bırakmaz? Oturdum tek tek çatalla ezdim. O yüzden şu anda bana en kıymetli <laughs> gelen alet buymuş gibi geliyor. En sonuncusunu söyleyeyim. En sondan bir öncekisini söyleyeyim. Limon sıkacağı. Bu da işte videolarda en çok gördüğünüz limon sıkacağı. Bunu da WMF'den almışız ve benim çok sevdiğim bir tane var. Bunu Ayvalık'tan almıştık. Kürşat zeytinyağları var orada. Orada elle yapılmış bir limon sıkacağımız var. Bir tane çok havalı bir limon sıkacağımız. Videolarda hiç kullanmıyorum ama Sanatsal bir seramik sanatçısının ismi yazıyor mu? Yazmıyor şu anda. Bir seramik sanatçısının yaptığı limon sıkacağımız da var. Bunu fotoğraf çekimleri için, dergi çekimleri için kullanıyoruz. Ha evet, alta koymuşum, görmemişim. Kesme tahtası. Bir mutfağa önce ne alıyoruz arkadaşlar? Önce bir bıçak seti alıyoruz. Sevdiğimiz bıçakları alıyoruz ve bir kesme tahtası alıyoruz. Bizde yaklaşık bir, arka tarafa bakıyorum, bir 5-10 tane kadar kesme tahtası var ama kalın blok diyorlar buna, blok şeklinde. Bunu mesela Ikea'dan almıştık. Bir kesme tahtası çok işinize yarıyor, çok önemli. Hatta geçenlerde Instagram'da kesme tahtası nasıl temizlenir diye bir video paylaşmıştım geçen aylarda. Onu olmazsa bunun altına tekrardan o kesme tahtası nasıl temizlenir linkini koyarım. Şimdi baştan kısaca bir özet geçiyorum. Portakal Ağacı mutfağında, yani temelden bir mutfak kuruyorsunuz. Diyelim ki en temel sahip olmam gereken mutfak aletleri, küçük mutfak aletlerinden bahsediyorum. Neler? Eğer yemek yapmaya meraklıysanız, ya Hatice ben ölçü kabını hiç kullanmıyorum, o zaman almanıza gerek yok. Ama eğer tarifleri birebir ölçüsüne göre yapmak istiyorsanız ya da hani gördüğünüz şey gerçekten siz yapınca da öyle tutsun istiyorsanız ölçü kapları önemli. Temel ölçü kabımız bu. Onun dışında dediğim gibi gene kuru ölçü kaplarımız var. Ondan başka temel bir kepçe, kaşık, maşa, çırpıcı seti önemli. Bununla beraber işte bir tane de spatulamız var. Rendelerimiz var, soyacaklarımız var. Evet. Aa, şeyi unuttum. Yumurta fırçası. Yumurta fırçası da <laughs> önemli. Bir tane yumurta fırçamız var. Turuncu alırsanız daha çok sevinirim. Bıçak setimiz var. Karıştırma kaplarımız var. Havanımız var. Sarımsak ezicimiz var. Bir kesme tahtamız var. Limon sıkacağımız var. Bir tane tavamız var. Eğer ufak şeyler yapmak istiyorsanız esas büyük, yani bir olmazsa bir tane de bir çeyiz listesi gibi bir video çekeriz. Çünkü onu da sormuştunuz. Eleğimiz var. Başka bir şey unuttum mu? Sarımsak ezicimiz var. Unutmadım galiba. Şimdi size işte Portakal Ağacı Stüdyosu'nda dergiyi çekerken, videoları çekerken, fotoğrafları çekerken biz bunlar dışında neler kullanıyoruz size kısacık onu göstereyim. Burayı anlatmıştım. Ölçü kaplarımız var diye. Bunlar bizim işte devamı o tarafta olan daha çok dondurmaları. Mesela bu Güllaç Magnolia'dan <laughs> hatırlıyor olabilirsiniz. Onları koyduğumuz. Şunu mesela en son Zara Home'dan almıştık. Bunu Paşa Bahçe'den aldık. Bunu da Paşa Bahçe'den aldık. Bunu da Zara Home'dan aldık. Onlar dışında tabaklarımız var. Bu seriyi Dmia'dan almıştık. En çok sorduğunuz serilerden olduğu için. Onun dışında benim çok sevdiğim kuşlu peçetelerimiz var. Bunu da Zara Home'dan aldık. Böyle hepsini sayarsam hayatta bitmez. O yüzden hızlı hızlı gidiyorum. Fincanlarımız var. Ayaklı servis tabaklarımız var. Onları çok seviyorum. Başka gene tabak setimiz var. Tamam, bunu da göstereceğim çünkü bunu da soruyorsunuz. Bu da Dmia'nın tabak seti. Onun dışında mesela döküm tavalarımız var. Kek kalıplarımız var. Eleklerimiz var.
Bunu Vivense'nin sitesinden almıştık. Bunu Ikea'dan almıştık. Fırın kaplarımız var. Emaye fırın kaplarımız var. Bunları da Tchibo'dan almıştık. Tabii tasarımın çok sevdiğim tabakları var. Bize hatırlıyorsanız fellah köfte yaptığımızda hediye getirmişti. Fellah köfte videosundan hatırlıyorsanız el yapımı kaselerimiz var. Bunlar da 20 yıl boyunca değişik, bazen Karaköy'deki seramik sanatçılarından farklı farklı yerlerden topladıklarımız. Su bardaklarımız, gene fırın kaplarımız. Bakayım başka. Kaselerimizden bahsettim. Başka, eğer bu videoda yemek tabaklarımız var. Burası çok kıymetli, hani böyle şey Allah muhafaza yangından ilk kurtarılacaklar serisinden. Bunlar çünkü bizim o işte büyük yemek tabağı serimiz. Gene bardaklarımız, gene fincanlarımız, gene minik çorba serilerini çektiğimizde en çok kullandığımız tabaklarımız var. Bu da, bunu da söyleyeyim, bunu da çok soruyorsunuz çünkü sanatçı Ömür İmamoğlu'nun Instagram'da ta X Stüdyo, Portakal Ağacı Stüdyosu hashtag ile paylaşmıştım. Stüdyoya hediye ettiği eseri. Aklınıza gelen herhangi bir farklı bir şey olursa ya da benim burada paylaşmayı unuttuğum bir şey olursa, ya Hatice orada bir şey görüyorum, onu nereden aldın? Ya da Hatice bir de şöyle bir tane video çeksen diye. Aklımda olan sizlerin söylediği ne var? Bir çeyiz listesinde neler alınması lazım var? Tencere serisiyle alakalı bir videom var. Bundan sonra da işte artık mutfaktaki temel şeyleri tamamlayacağız. Mutfak 101 serisine geçeceğiz. Yani 0 kilometreden bir mutfağa girdiniz. İlk öğrenmeniz gereken, yapmanız gereken şeyler neler ya da çok böyle işte alengirli şeyler oluyor ya, alengirli bir şey düşünüyorum. Ya da mesela tamam alengirli şey <laughs> bulamadım. Ya da bana mesela soruyorsunuz Hatice labne nasıl yapılır? Hatice biz krema kullanmak istemiyoruz, kremayı nasıl yapabiliriz tarzı. Bundan sonra da o seriye geçelim ama diyorsanız ki şunu da yap diye aşağıya yazarsanız çok mutlu olurum. Bugün size Portakal Ağacı Stüdyosu'nun bambaşka bir köşesinden seslendik. Bir sonraki videoda tekrar güzel şeyler, güzel tarifler paylaşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Şimdi bunları kim toplayacak?